Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Defne ile birlikte arkamızda görünmüş olan aynalı labirente gireceğiz. Defne, çıkabileceğiz mi sence?
Bence çıkamayacağız.
O zaman hadi videoya geçelim. Defne. Gel buraya. Git git. Burada burada. Gel burada. Gel gel. Buraya gel buraya. Gel buraya gel Defne. Kaybetmeyeyim seni. Gel gel. <laughs> Buraya.
Abla. Yok abla, burası aynı buraya.
Nere? Defne neredesin? Hangisisin sen?
Buradayım, buradayım.
Bu Defne, tamam. Gel.
Gel şuraya. Buraya.
Hayır, oraya değil. Orası giriş giriş. Oraya giriş. Gel, orası giriş. Gel gel. Giriş ora. Evet.
Bilmiyordum. Tamam buraya.
Geri geldik çünkü.
Buraya. Hemen şurada takıldım.
Buraya. Buraya, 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 buraya.
Buraya, buraya. Böyle. Ya.
Defne gel buraya.
Aynı yerde dönüp kalıyoruz.
Gel gel. Bence bura değil çıkış. Dur. Aa, bu nereye? Dur.
Gel buradan.
Uy.
Abla burada kaldık. Abla nerede?
Defne neredesin? <laughs> Tamam. Defne gel önüme. Önümde dur.
Şuraya. Yok buraya, buraya.
Gel gel. Gel gel burada. Burada. Aa, tamam tamam tamam, burada demiş. Bura bura.
Buraya.
Gel gel buraya. Orası çıkış çıkış. Ha, bu arkadaşlar buldum ben. Şöyle. Buradan.
Ama aynı yerde dönüp duruyoruz.
Şuradan. Şuradan. Şurada. Yok yok. Şu.
Ya ne oluyor ya?
Bu gel. Defne gel önüme gel.
Tamam geldim buradayım.
Gel gel buraya gel. Gel.
Buraya.
Önüme gel önüme. Buraya buraya. Öne git, çık çık.
Aa.
Sen bana yolu göster çabuk.
Gel buraya, buraya. Buraya.
Gel gel.
Buraya.
Gel gel.
Tamam
Gir çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Gel buraya.
Bul.
Buraya. Buraya.
Gel gel.
Buraya, buraya. Oraya, oraya, oraya.
Ay, gel.
Oraya.
Oy.
Oy. Gel abla.
Gel gel. Gel. Buraya gel bak. Neredesin?
Abla dur.
Defne.
Abla.
Defne.
Abla. Abla dur.
Defne. Defne neredesin?
Dur abla. Abla buradayım ben.
<laughs> Az kalsın Defne'yi kaybediyordum.
Gel. Gel eldiven.
Defne. Ay.
Bizi takip et. Gel.
Tamam. Gel gel. Gel gel. Burada. Yo yo burada yok. Defne <laughs> git. Kalacağız burada.
Oy.
Bundan nasıl çıkılıyor ya arkadaşlar? Gel. Bakalım. Gel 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 önüme gel.
Oy.
Uy.
Oy. Ay.
<laughs> Ayna varmış. Gel. Hala bulamadık ya. Bak Defne.
Buraya.
Buraya. Gel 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 gel. Böyle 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 böyle. Oy arkadaşlar. Az kalsın böyle gidiyorduk.
Gel. Gel. Gel abla.
Defne neredesin? Gel gel. Gel.
Buradan buraya gel.
Gel gel. Gel gel. Ay. Oy. Gel. Defne neredesin?
Buradayım. Gel buraya.
Gel öne gel. Defne gel gel. Hazır dur.
Buraya, buraya, buraya.
Defne neredesin?
Buraya. Abla, abla, abla gel.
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 Buraya gel. Burada. Çıkış. Bence burada.
Abla, burası.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum Defne'den. Ay. Gel buraya gel.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Gel.
Burada takılın.
Şöyle gel. Ay.
Ay. Girmek mi buraya? Buraya. Gel. Buraya.
Defne gel buraya.
Ay. Arkadaşlar. Ne? Arkadaşlar. Abla gel.
Defne neredesin?
Buradayım.
Bu Defne tamam, bu Defne, bu Defne. Bak bak arkadaşlar, bu Defne, Defne bu Defne. Bak kanlı canlı, etli etli. Gel gel buraya gel. Gel kızım. Koş koş koş. Ama aynaya çarpma, tamam mı? Koş koş. Beni takip et. Önden git hatta sen.
Gel anam.
Bak bak buraya buraya.
Buraya. Buraya gel.
Defne neredesin?
Oy.
<laughs> Defne bu aynaya böyle gümbürlük oldu. Ya burası çıkış ya, çıkışta bu ayna yok muydu, kırık ayna arkadaşlar?
Evet. Abla kaybolduk.
Koş. Ay biz nasıl çıkacağız arkadaşlar acaba? Kaldık biz burada.
Abla korkuyorum ben.
Gerçekten. Tamam tamam, kaybolmayın. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abla.
<laughs> Ağlayacağım.
Arkadaşlar gel. Abla gel burada.
Defneciğim gel buraya, gel gel gel. Beni takip et sen.
Abla dur.
Bakın.
Evet abla burada.
Her yerde ben varım. Her yerde, her yerde, her yerde.
Abla gel buraya.
Bu. Bu Defne değil mi? Tamam, bu Defne'ymiş.
Gel. Gel.
Neden biz kaybolduk burada? Biz bu labirentten çıkabiliriz yani.
Abla korkuyorum.
Korkma korkma. Gel gel. Gel yanıma gel.
Korkuyorum abla.
Oo, bu ben değilmişim. Bu da benmişim. Merhaba. Aa, bakın orada da grup var, burada da grup var.
Merhaba. Ya abla benim çok korkuyorum.
Gel gel.
Abla gel şuradan bence. Mesela burada doğru yok. Gel ben takip edeyim buraya. Buradan, buradan. O yok yok yok. Burası değilmiş gel.
Bura bir yermiş. Dur.
Abla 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 dur. Evet abla gel gel.
Aynı her yer. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Defne. Neredesin?
Dur.
Defne. <laughs> Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya. Burada burada. Defne. Ay. Ay başım döndü arkadaşlar.
Abla gel şuraya.
Gel gel. Buraya gel. Buraya gel.
Burası değilmiş ya.
Dur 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 dur. Gel. Beni takip et Defne.
Tamam.
Neredesin? Defne neredesin?
Buradayım.
Gel.
Ay, abla.
Az kalsın çarpıyordum arkadaşlar. Gel gel.
Bir kamerayla.
Bura.
Abla burası burası.
Ay gel gel.
Abla.
Nereye? Kızım neredesin?
Buradayım abla abla dur. Abla dur.
Ne? <laughs> Kaybediyorduk.
Burada.
Gel.
Buradan buradan.
Gel gel.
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 Hey ya. Gel buraya.
Arkadaşlar kaybolduk.
Gel.
Ha burada bir yerde değil mi?
Evet.
Bak bak. Gel gel burada burada.
Gel burada.
Burada burada bak. Burada.
Abla.
Yok. Ay <laughs> ışık kapanıyor.
Gel.
Göremiyorum hiçbir yere.
Evet.
<laughs> Defne neredesin?
Ha, çıkışa ulaştık. Ha, buraymış.
Yok, burası değil.
Gel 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 gel. Çıkış burası.
Değil mi?
Ay hayır. Başlangıçtan gelmişiz. Gel Defne. Gel. Gel hadi. Nasıldı?